Pek çok idrar yolu probleminin altında kabızlığın yattığını biliyor muydunuz? Bu görüntü vücudumuzun alt kısmının önden arkaya kesiti. Şu mesane yani idrar kesesi, burası idrar yolu, burası da bağırsakların son kısmı. Bağırsaklar dolu olduğu zaman arkadan ve üstten mesaneye baskı yapar. Dolayısıyla mesanenin idrar depolama kapasitesini sınırlar. Az bir miktar idrar girdiğinde mesaneye sıkışıklık hissedilir. Sık idrara çıkma, ani sıkışma, idrar kaçırma, mesanede tam boşaltamama hissi gibi belirtiler olur. Hatta çocuklarda gece yatak ıslatma da meydana gelebilir. Kabızlıkla ilgili sorun şudur ki genellikle akla gelmez, ihtimal verilmez, farkına varılmaz. Hastaların kabızlık kelimesinden anladığı ile doktorların kabızlıkla kastettiği şey farklıdır. Neden hastalarla anlaşamıyoruz bu konuda? Bu bir trafik yoğunluk haritası. Bu haritaya baktığımız zaman E beşin şu yöndeki ve bu yöndeki gidiş gelişinde, trafiğin akışında bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Arabalar vızır vızır gidiyor geliyor. Halbuki haritanın geri kalanına baktığımız zaman şurada kırmızı dur kalk trafik var. Şu yönden gelen arabalara baktığımız zaman vızır vızır akan bir trafik var. Biraz daha geriye baktığımız zaman duran bir trafik var. Yani hastalar köprüden sonraki trafiği görüyorlar tuvalette. Trafiği akıcı zannediyorlar. Ama köprüden önceki sıkışıklığın farkında değiller. Hastaları buna ikna etmek oldukça zor oluyor. Film çektiğimizde kemik pelvisi içerisinde ne kadar yoğun dışkı olduğunu görüyoruz burada. Arka taraftaki kemiklerin bile şöyle beyaz beyaz şu şekilde kuyruk sokumu kemiğinin görünmesi lazım. O kemiklerin görünmesini bile engelleyecek yoğunlukta dışkı var. Peki neden bu kadar önemli bu bağırsak konusu? Birincisi, bağırsakların etkin şekilde boşaltılamaması bağırsakların kendisine zarar verir. Bunun farkında olmak, bağırsak alışkanlıklarını düzenlemek bağırsak sağlığı için elzemdir. Öte yandan idrar yolu problemlerinin altında bağırsak problemi yatıyorsa bunu ortaya koyup düzelttiğimiz zaman zaten idrar yolu problemleri de düzelecek demektir. Dolayısıyla daha doğru, daha uygun bir tedavi yapmış oluruz. Bir de şöyle bir durum var. Bağırsakların normal olduğunu farz ettik. Sık idrara çıkma nedeniyle ilaç yazdık. Vereceğimiz ilaç mesane kasının kasılmasını azaltacak bir ilaç olur. Bu ilacın en büyük yan etkisi de tahmin edin nedir? Kabızlık. Bağırsak kaslarının kasılmasını da yavaşlatır çünkü bu ilaçlar.
Altta yatan bir kabızlık varsa ne olacak? Vereceğimiz ilaç belki ilk birkaç gün belirtileri ortadan kaldıracak ama daha sonra takip eden günlerde problemi daha da fazlalaştıracak. Ne oldu? İdrar yolu problemlerimizi tedavi edemedik. Hatta daha kötüye gitti. Kabızlığın çok çeşitli nedenleri olabilir. Ama bizim çocuk urolojisi polikliniğinde en sık gördüğümüz neden üşenme nedeniyle tuvalet erteleme, bunun akabinde sertleşen dışkının bağırsaklarda kalması, çıkartmanın zorlaşması, zorlaştıkça tuvalet erteleme, erteledikçe kabızlığın artması. Çünkü bezliyken çocuklar tuvalete gitmek gibi bir mecburiyetleri yok. Altlarını yapıyorlar, birisi de güzelce temizliyor. Bezden çıktıktan sonra kötü kokan bir ortamda zamanlarını geçirmeleri gerekiyor. Halbuki onların yapacak daha önemli şeyleri var. Oyun oynamak gibi, televizyon seyretmek gibi. Basit bazı gözlemlerle çocuğunuzda tuvalet erteleme davranışının olup olmadığını anlayabilirsiniz. Çocuğunuzda şu şekilde tuvalete erteleme manevraları görüyor olabilirsiniz. Bacaklarını çaprazlama, topuklarıyla dış idrar kanalına bastırma gibi idrar hissini azaltmaya yönelik davranışlar. Büyük tuvaletlerine de sıklığı, yani her gün mü yapıyor yoksa birkaç günde bir mi yapıyor, kıvamı ve şekli nasıl, buna göre izleyebilirsiniz. Bu Bristol dışkı ölçeği. Dışkının kıvamı ve şekline göre kabızlığa eğilim var mı yok mu onu anlamamıza yardımcı oluyor. Kıvamın ve şeklin şu üç, dört, beş tipinden birinde olduğundan emin olmak lazım. Küçük tuvalete daha sık gidildiği için gidiş sayısındaki artma ve azalmalar daha kolay dikkati çekiyor. Ama büyük tuvalet günde bir kez ya da iki günde bir yapıldığı için hesap şaşıyor. Her gün aynı saatte düzenli olarak tuvalete oturma alışkanlığı kazanılmalıdır. Bağırsaklarda ne kadar uzun süre durursa dışkı o kadar sert olur, gerideki trafiği o kadar çok tıkar, ağrılara neden olur ve boşaltım da o kadar zor hale gelir. Tuvalet ertelemek kötü bir alışkanlıktır. Yıllar içerisinde hem bağırsakların hem de mesanenin geri dönüşümsüz şekilde hasarlanmasına neden olabilir. Sağlık için düzenli dışkılama alışkanlıkları önemlidir.